Zikir çek. Zikir nefsi öldürür. Benim şeyhim Gavsum Seyyid Abdülbaki Hazretleri buyurdu. Dedi zikiri çekemiyorsan nefsin diri durur. Allah zikirin içine sevap olarak cenneti koyduğu gibi zehir olarak nefsi öldürecek ilacı da koymuştur. Nefsi öldürmenin ilacı zikirdir. Yahu doğru diyorum ben. Allahu Teala El Hikemül Ataye'de buyuruluyor ki şeytan apaçık düşmanınızdır. İki omzunuz, küreğiniz aranızda nefsiniz düşmanınızdır demiş Allah. Pekala. El Hikemül Ataye'de tefsir tevil edilmiş. Ya düşmanım ben ne yapayım bu nefsimden? İsmi Azam okuyorum kaçmıyor. Gusül alıyorum çıkmıyor. Nefsini dışarı çıkaran görülmemiş. Gavs-ı Kasrevi Seyyid Abdülhakim Hüseyin'i buyurdu. İğneyi batırdı eline. Dedi benimki de vallahi acıyor. Önüme bal koysalar benim nefsimde tatlıdır, seviyor. Ama biz sabrediyoruz günaha dedi. Nefisler bir, şeyhinki de bir, benimki de bir. Seninki de bir, İmam-ı Azam Hazretlerinki de bir. Fark sabrediyor. Sabrediyor. Şu halde onu idaren altına almanın yolları, güçleşmemesinin yolları her saatte muhasebeye çekmek. Nasıl çekeyim? Zikrini çektin mi? Zikir bütün azmış nefislerin Allah tarafından verilen ilacıdır. Her zikir kulu Allah'a götürür. Nefsi öldürür. Adam geliyor diyor ki yarbayım ben zikir çekemiyorum. Ben de diyorum yemek yiyor musun? He. Su içiyor musun? He. Uyuyor musun? He. Ya onları da yapmasana. Nefis çektirmiyor. Zikirle öleceğini biliyor. Koyun zehirli otu yemiyor. Yese ölür. Koyun yılandan kaçıyor. Soksa ölür. Sofi zikirden geçmeyecek. Hayvaniyeti insaniyete çevirir. Rabıtadan geçmeyecek. Nefsi öldürür. Hatmeden kaçmayacak. Nefsi öldürür. Ariflere sen hediye verirsin hatmede, o da eli boş gelir. Yahu sen bir karış erkeğisin, arif bin karış erkek. Sen bir ihlas okuduysan o sana 70.000 cennet duası getirir.
Şu halden Sadat Nakşibendi ilacı koymuş. Sohbete git. Kalbi yumuşatır. Hayırı şerri seçtirir. Aklı başa aldırır. Düşmanı gösterir. Rabıta yap. Nefsi öldürür. Allah'ın nuru şeyin manevi ruhaniyetinden geçer. Güneşin büyüteçle güneşi tutsam, şu büyüteç olsa, penceredekini tutsam sigarayı yakar. Ben gördüm, büyüteçle sigara yanabiliyor. Büyütecin ışığı şu, bu kadar büyük büyüteç ışığı mercimek kadar bir yere toplarsa o güneş yakıyor sigarayı. Rabıta Allah'ın feyzini nefse tutuyor. Güneş kadar ziyayı nefsin kafasına tutunca nefis korkuyor. Rabıtanın en azı 15 dakika. Çoklarını görüyoruz. Yumuyor gözünü, açıyor gözünü. O da bizim yanımızda işte hocadır, hacıdır. O açınca biz de açıyoruz. Halbuki Gavs-ı Kasrev buyurdu. Rabıtanın en azı 15 dakika. Normali yarım saat, iyisi bir saattir. Yumuyor gözünü, açıyor gözünü. Bizim hoca Hasan Efendi. O yumup açarsa ben de açıyorum. Hoşuma gitmiyor. Yum da yum, yum da yum. O yarım saat dursa ben de utanırım. Hiç değilse 25 dakika dururum. Muhteremler, rabıtasız olmaz. Şimdi yumuyor gözünü, açıyor gözünü. En iyi dediklerin. Olmadı ki ya, 15 dakikadan aşağı olmaz. Seninki 3 dakika sürmedi. Estağfurullah, estağfurullah dedi, yumdu. Es es dedi, açtı, çay getir diyor. Olmadı ki ya bu rabıta, olmadı bu. Elektrik tedavisine giriyor. Hemşire düğmeye basıyor, hasta diyor tamam. Bes. Bes Arapça, Kürtçe kafi. Almanca kafi ne demek lan? Geruk. Geruk mu? Genut. Genuh. Dur öğretin ya. Genuh. Ha, hemşire elektriği açıyor, tedavi beline şua tutacak, hasta diyor genuh. Hemşire kapatıyor. Diyor tedaviden çıktım. <laughs> Ya yarım dakika durdum birader. En aşağı 10 dakika. Sofi tutmadı. Nakşi reçetesi hastaya uymadı. Şeyhin reçetesi mi bozuk? Hastanın efali bozuk. Hap veriyor, yutmuyor. Şua veriyor, yakmıyor. Rabıta veriyor, bakmıyor. Ben öyle sofiler gördüm, saat çıkarıyor rabıtada. Gözünü açıyor, 10 dakika olmuş. Yumuyor, 15'e çıkarana kadar sabaha 10 olmuş. Bir daha 13, 2 dakika noksan diyor. Bir daha sokuyor. Saatli yap rabıtayı çavuşum alışana kadar.
Bakıyoruz yanımızdakiler es diyor, yumuyor, fes diyor, şapkayı giyip kalkıyor. Olmadı ki bu ya. Bu da olmadı. Genuh. Genuh mu? Genuh. Olmadı. Genuh oldu bu. <laughs> Tabii de olmadı. Genuh. Ya genuh öğrendim iyi Allah der. Ama unutmasan. Demek Nakşi reçetesi güzel, güzel sofi yok. Kamil vekil yok. Ne rabıtayı okur kitaptan, ne zikiri okur kitaptan, ne hatmeyi okur kitaptan. Rabıta nedir, hangi kitaplarda? Şimdi rabıtayı bana sor, Allah bir kitap kitap anlatırım. Cezbeyi kitap kitap anlatırım, filan kitapta, filan kitapta, filan. Okumazsan, ilmi olmazsa sofi, Nakşi'nin şeyhi sana ne yapsın? Senin şeyhin de kendi şeyhin de bunları yapa yapa kamil oldu. Benim şeyhim Seyyid Abdülbaki, onun babası Gavs-ı Kasrevi. Seyyid Abdülbaki Hazretleri de Gavs-ı Kasrevi gibi yaptı. Bu benim oğlum diyerek o ona torpil yapmadı, şimdi torpil diyorlar. Kayırmadı, bu da benim babam diye kaytarmadı. Tövbe! Kardeşim şeyhin yapıyor, müridi yapmıyor. Vekilin haberi yok. Vekile varıyorum, rabıta nerede? Atıyor kafadan. Vicdansız okumuyor ki sana ilim versin. Sonra fiyaka yapıyor. Fiyaka. Ya fiyakayla vekillik olmaz ki. Bak bugünkü sohbette 1, 2, 3, 4 kitap gettim. Allah aşkına bakın. Kağıtlarla işaretledim. Daha bu kitaba sıra gelmedi. Bakın. Bakın. Şu kitaba sıra gelmedi. Peygamber aşkına bakın. Her tarafı işaretli, kağıtlı. Ya bir tane kitap, iki kitaptan anlatıyorum. İkisine gelmedi sıra. Sen ömründe bir kitap da okumuyorsun. Allah Resulü söylemiş, hadisten haberin yok. Allah söylemiş, ayetten yok. Şeyh emretmiş, tarikattan yok. Ama vekil diyerek caddelere sığmıyor. Tır kamyonu gibi yürüyor, kasanın içinde bir kasa portakal yok. 14 saymış geçen bizim hanımına geliyoruz. Ya bu kamyonun dedi 14 mü dedi 16 mı lastiği var dedi. 3 dingil arkada ikişerden 2, 4, ya dur kafam karıştı. 12 tane arkada 3 dingil. Önde de 4, 16. 2 de tam tekli 18 tane tır kamyonun lastiği var. Vekil 18 tekerlekli tıra binmiş, içinde yarım kilo portakal yok. <laughs> O lastikler 18'ine mi yanayım, kamyonuna mı yanayım? Ya okumadan olmaz. Sofiler okumadan olmaz. Ben buraya sohbete çıktım, 8-10 kitap, 7 kitaptan aşağı gelmiyorum.
Sen de oku. Sen de oku. Sohbet yol gösterir. Şimdi ben bunları anlattım. Öğrendin mi? Yok Allah hakkına. Kitabı yazacaksın. Sayfeleri yazacaksın. Ya, varıp alacaksın.